Merhabalar sevgili Başak Burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bakalım sizleri sonbahar mevsiminde ne gibi gelişmeler bekliyor? Güneş burcunuz Başak olabilir, yükselen veya ay burcunuz da Başak olabilir. Bu anlamda yükselen ve ay burçlarınızı da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Yükselen ve ay burçlarınız da hayatınıza oldukça etki edecek burçlar olmalarından ötürü. Öncelikle bu biraz en başta genel bir soru soracağım. Spesifik olarak aşk hayatıyla alakalı veya finansal konularla alakalı bir şey sormayacağım. Daha sonrasında e, soracağım bunları. Öncelikle spesifik olarak kartlar bize ne söyler, kartlar hangi bilgileri verir, her şeyi kartlara bırakacağız. Sonbaharda bizi neler bekliyor? Başak burçları, yükselen Başaklar, Ay burcu Başaklar ve Güneş burcu Başaklar için. Haydi bakalım. Evet, açılıma başlamadan önce her zaman olduğu gibi beni dinleyen ve izleyen kolektif adına en doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Siz de benimle birlikte niyet ettiyseniz haydi bakalım başlayalım. Sevgili Başak burçlarını neler bekliyor? Şöyle alalım. Astroloji destemden de seçeceğim. Bakalım. Bir değneklerin süvarisi, bir azize, bir nedir bu? Kupa sekizlisi, bir yedinci ev, bir güneş ve bir de akrep burcu geldi. Hmm. Şimdi kartlara genel olarak şöyle bir baktığımda sanki sizde bir konfor alanınızdan çıkma söz konusu olabilir. Azize. Azize'nin tam altına güneş kartının gelmesi de aslında biraz manidar olmuş. Neden derseniz burada Azize biliyorsunuz ay tanrıçasıdır zaten. Hatta ayın ta kendisidir. Ay ise bilinmezlikleri, biraz daha sezgisel süreçleri, o sezgilerde yanılmayı, yanılsamayı, ne düşüneceğini bilememeyi de biraz temsil eder. Çünkü bilmediğiniz bazı şeyler vardır Azize kartında. Bilmediğiniz ilahi planda bazı sırlar vardır. Ve bunları sezgileriniz yoluyla hissetmeye çalıştığınızda bazen yanılabilirsiniz. Azize kartı aslında biraz bu temayı öne çıkaran bir kart. Güneş kartında ise tam tersine güneş kartında her şey artık bütün netliğiyle ortaya çıkmıştır.
Azize'deki sırlar güneş kartıyla ortaya çıkar. Güneş ne demek? Netliktir. Bir sayısıyla beraber gelir. Azize iki sayısıyla beraber gelir. Dişil enerjiyi temsil eder. Ayla alakalıdır. Güneş ise bir sayısıyla alakalı biraz daha ve eril enerjiyi temsil eder. Şimdi burada bir eril ve dişil birlikteliği de var aslında sanki, <laughs> öyle söyleyeyim. Bir eril ve dişil bir araya gelmiş ancak yanında bir yedinci ev de var çünkü bir romantik ilişki söz konusu. Sanki bir ilişkiniz varsa eğer bu ilişkide bilinmeyenler ortaya çıkacak olabilir. Akrep burcunun da keza bir derinliği var. Akrep burcu da öyle de e, yüzeysel yaşayan bir burç değildir duygularını. Oldukça derin duygular yaşar ve bu nedenden de do- dolayı zaten Akrep burçlarına bir yanlış yaparsanız senelerce bunları unutmazlar. Çünkü duygularını oldukça derin yaşayan insanlardır. Ve yedinci evde geldi. yedinci evde zaten romantik ilişkilerle alakalıdır. Ee, aynı zamanda karşı yani düşmanlarla ve benzeri ilişkileri de temsil eder. Böyle bir şey de vardır. Ama daha çok burada aldığım enerji Azize ile Güneş'i yan yana görmemden, alt alta görmemden dolayı sanki bir yin ve yang enerjisi gibi. Sanki oldukça derin ve romantik bir ilişki hayatınıza geliyor gibi hissediyorum. Ve sizin sandığınızdan biraz daha e, derin. Yani biraz daha hızlı da gerçekleşecek olabilir. Çünkü burada bir değneklerin süla, süvarisi de çıktı. Yani değnek şövalyesi. Değnek şövalyesi de heyecanlı bir arkadaştır. Ve biraz daha Azize'nin zıttıdır. Yani Azize de biraz daha o süreç yavaşlamıştır. Ne olacağı belirsizdir. Hani ilahi plana güven, bekle der Azize. Güneş ve değnek süvarisi ise tam tersine. Sanki romantik ilişkilerde bir süredir, yedinci ev konularında bir süredir bir bekleme enerjisindeydiniz. Çok fazla ne olacağını artık ben de bilmiyorum. Kadere teslim ettim, ilahi plana teslim ettim dediğiniz bir noktadaydınız. Ve sanki bunun neticesinde hiç beklemediğiniz bir anda bir hareketlenme olacak gibi. Değneklerin süvarisi ve güneş kartlarıyla birlikte sanki bir eril enerji hayatınıza giriyor şeklinde burayı yorumladım. Ve kadehlerin sekizisiyle beraber bunların yanında gelen bir kadehlerin sekizisi eskiyi arkada bırakma. Sanki artık o konfor alanından çıkma. Bu ilişki biraz sizin o konfor alanından çıkmanıza da sebebiyet verecek olabilir. Demiştim ya, uzun süredir sanki stabildiniz. Ben böyle iyiyim dediğiniz bir noktada da olmuş olabilirsiniz. Bundan çok emin olmamakla beraber. En azından bir bekleme enerjisinin burada olduğunu görüyorum. Ama bu enerjinin yavaş yavaş tam tersine döndüğünü, bir hareketlilik yaşadığınızı ve bunun da sizi biraz konfor alanınızdan dışarı çıkardığını hissediyorum. Aslında kartların bana söylediği şey biraz bu noktada bu oldu. Belki de şu an çok fazla hazır olmadığınız bir dönemde ya da ben böyle iyiydim ne gerek var dediğiniz bir dönemde hayatınıza bir romantik ilişki girecek olabilir. Bu belki biraz sizi korkutacak da olabilir. Biraz sizin için hızlı gelişecek de olabilir. Bütün kartlardan aldığım izlenim bu şekilde oldu benim. Dediğim gibi hem Azize hem Güneş hem yedinci ev. Çünkü yedinci evinde romantik ilişkilere işaret ettiğini söylemiştim. Keza Akrep de su grubudur, su burcudur. Sular da yani e, çok fazla su elementi de geldi burada. E, duygu alemini ifade eden bir element olduğu için duygusal ilişkilere de işaret eder. Bu yüzden bu yorumu yapıyorum burada. Ve e, ateş enerjisi de çok fazla geldi. Sadece biraz toprak enerjisi eksik. O da sizden gelecek artık. Başak Burcu'nun zaten e, şeydir yani. Toprak grubu olmanızdan dolayı. Aslında Başak Burcu değişken bir burç olmasından dolayı değişme uyum da sağlayabilen bir burçtur. Hani e, çok fazla sabit durabilen bir burç değil ama dediğim gibi Azize kartıyla birlikte sanki ilahi planda bugüne kadar sizin için işlemesi gereken bir şey vardı. Siz de buna uymuşsunuz ve bekleme enerjisine girmişsiniz ve bunun neticesinde yani sandığınızdan da daha derin bir ilişki, derinlikli bir ilişki size doğru geliyor şeklinde burayı yorumladım. Evet, bakalım. Daha çok bana ilişki hayatınızla alakalı sonbaharda gelişmeler olacak gibi görünüyor sevgili Başak Burcu. Peki. O zaman bakalım aşk hayatınızla alakalı başka ne gelişmeler olur? Şimdi spesifik olarak bir aşk hayatını soruyorum. Dediğim gibi başta spesifik olarak aşk hayatını sormadım. Sadece ne gibi gelişmeler olur şeklinde sorumu kartlara sormuştum. Şimdi de spesifik olarak aşk hayatınızı soruyorum. Of, bir güneş kartı, bir denge kartı ve bir de değneklerin kraliçesi geldi. Çok güzel, çok güzel. Ama ben hissetmiştim zaten aşk hayatınızda e, güzel gelişmelerin olacağını ve bakın güneş güneş, iki tane güneş çektirdiniz bana. Yani ne diyeyim ben size? <laughs> Çok güzel geldi. Şimdi denge kartında aslında Bazı konularda dengeyi kaybetmek söz konusu olabilir, biliyor musunuz? Denge kartı göründüğünde kötüden başlayayım, iyiye en son söyleyeceğim. Aslında olumsuz bir kart değildir ama bazen e, yaptığınızla söylediğiniz arasında bazı dengesizliklerin olabileceğini, bazen duygu dünyanızla ne bileyim manevi dünyanızla maddi dünyanız arasında bazı farklılıkların olabileceğini, bir şekilde dengeyi koruyamadığınızı gösteren ve bu dengeyi tesis etmeniz gerektiğini gösteren bir karttır. Ve hatırlarsanız zaten bir şey de gelmişti, Azize de gelmişti. Azize ile birlikte sanki bir e, bekleme sürecinde olduğunu söylemiştim. Bu bekleme sürecinde kendi sanki ruhsal dengenizi de sağlıyorsunuz gibime geldi. Bu ruhsal dengeyi sağladığınızda özgüveniniz artıyor. Yani sizin hayatınıza bence sizin o enerjinizi de çok yükseltecek bir eril enerji geliyor gibi. Ve bu kişiyle biraz daha dengeli bir ilişkiniz olacağını hissediyorum. Yani ne bir taraf çok şey olacak, baskın olacak, ne diğer taraf çok baskın olacak, ne alma verme dengesi şaşacak, alma verme dengesinin de tam yerinde olduğu dengeli bir ilişkinin hayatınıza gireceğini ve sizin de özgüveninizin artmasına sebep olacağını hissediyorum. Çünkü burada bir e, değnek kraliçesi geldi. Değnek kraliçesi de o, oldukça özgüvenli bir e, sultandır aslında ve çok çekicidir de aynı zamanda, diğer tüm kraliçelerin arasında en çekici olanıdır. Ateş enerjisi olmasından dolayı elbette ki ve çok fazla ateş enerjisini de gördüm. Yani kesinlikle bir ruhunuza dokunacak bir aşk geliyor gibi ve çok net bir biçimde geliyor. Yani öyle nasıl olacak, nasıl bitecek, ö, sevgili miyiz, değil miyiz ya da biz neyiz de diyeceğiniz bir ilişki değil. Biz şuyuz, benim şöyle bir ilişkim var diyeceğiniz tanımlara uygun bir ilişki ve sizin de enerjinizi, özgüveninizi oldukça yükselten bir ilişki hayatınıza geliyor gibi göründü. Olumlama olarak e, yorumlara da yazabilirsiniz. Enerjimi yükselten çok pozitif bir ilişki hayatıma geliyor yazabilirsiniz. Dediğim gibi güneş zaten eril enerjidir ve kendisini iki kez gösterdi ve ay kartının ardından, yani Azize'nin ardından gelen bir güneş var. Bir süredir beklediğiniz, olmasını istediğiniz şey geliyor aslında. O süreç geride kalıyor, bir süreç kapanıyor, başka bir süreç açılıyor. Tamamen enerji yenileniyor. Yani güneş aynı zamanda enerjinin de yenilenmesini ifade eder. O güneşin enerjisi o kadar güçlüdür ki negatif enerjileri de siler aslında ve enerjiyi tamamen yeniler. Öyle bir e, esprisi de vardır güneş kartının. Sanki bugüne kadar yaşamış olduğunuz bir takım olumsuzluklar, bir takım dengesizlikler, özellikle alma verme dengesinin şaştığı ilişkiler söz konusuysa bütün bunların tam zıttı bir ilişki, bütün bunları da e, lügatınızdan kaldıracak yepyeni bir ilişki geliyor ve enerjiniz tamamen yenileniyor şeklinde burayı yorumladım. Çok güzel geldi gerçekten. İki tane güneş kartı geldi. Daha ne gelsin?
Peki finansal konuları biraz soralım sevgili Başak Burçları için. Sizin finansal olarak nasıl gelişmeler bekliyor sonbahar mevsiminde? İki kart birden geldi. Herhalde bereketlisiniz. Wow, bir dünya, aman Allah'ım. Kılıçların altılısı ve bir değnek ası. Sizin bu arada bir yerden bir yere gitme temanız da olabilir arkadaşlar. Bir kısmınız için sanki bir taşınma, çünkü bir kupa sekizlisi de gelmişti bakın. Yani bir yerden bir yere taşınma temanız da var. Ama dünya kartı zaten hani muradına ermekle de alakalıdır. Hani istediğiniz, dilediğiniz ne varsa dileklerinizin, isteklerinizin dünya kartıyla da gerçekleşeceğini bu anlamda görüyorum. Ve değnek ası kartıyla da beraber yani yepyeni bir başlangıç da söz konusu olabilir ve bu başka yerde olabilir. Yani bir kısmınız için ben bir taşınma e, gündeminin olacağını da düşünüyorum. Belki iş dolayısıyla bir taşınma söz konusu olabilir. Yani işten dolayı bir taşınma ve bulunduğunuz yerde aslında farklı bir partnerle karşılaşma gibi bir temanız söz konusu olabilir bir kısmınız için. Ama dünya kartı dediğim gibi hak edilmiş bir başarıyı da aslında sembolize eden bir karttır. Yani bugüne kadar beklediğiniz, istediğiniz bir e, finansal anlamda sizi ileri taşıyacak bir iş olabilir ki değnek asıyla birlikte yeni bir işe başlamanız söz konusu gibi görünüyor. E, ya da artık hani bir terfi almanız vesaire, bunlar söz konusu olabilir. Ve dünya kartıyla da beraber yani e, bunun sizin için hayırlı olacağını görüyorum. Eğer hani önünüzde arada kalacağınız bir şey olursa eğer mesela, çünkü kılıçların altılısı dediğim gibi taşınma anlamına da gelebilir. Yani böyle bir arada kalırsanız, acaba taşınsam mı gitsem mi, oradaki iş daha mı iyidir, daha mı hayırlıdır benim için diye düşünecekseniz eğer, muhtemelen daha hayırlı olacağını dünya kartıyla beraber görüyorum. Yani açılım boyunca hem dünya hem güneş kartları geldi zaten. Maşallah diyeyim ben size, ne diyeyim. Harika geldi. Yani tarotun en pozitif kartları zaten açılım boyunca geldi. Dünya kartı aynı zamanda bu arada Satürn'le de alakalıdır. Yani Satürn bu anlamda onuncu ev ve kariyer konularıyla da alakalıdır. Ya burada da enerji akışının daha net olduğunu söyleyebilirim. Yani maddi anlamda da sizin önünüzde refaha ereceğiniz bir dönemin başlayacağını, özellikle yeni başlayacağını söylemem mümkün. Ama dediğim gibi bu hak ettiğiniz bir başarı, havadan gelen bir başarı değil şeklinde burayı yorumladım. Evet, son olarak şu destelerimden de birer kart seçeyim ve açılımı nihayete erdirelim.
Üç destem daha alalım. Vallahi iki tane geldi ama. Bereketlisiniz diyorum. Bereketlisiniz gerçekten yani. Maşallah diyelim. Kültür ve din dedi. Karınca ruhu ve baykuş. Şefkatli bağlantılar. Hmm. Bakın ben size ne dedim? Aşk hayatınızda gerçekten güzel bir enerji var. Ve kültür ve din geldi burada. Ben bir kısmınız için taşınmak söz konusu olabileceğini söylemiştim. Yani gerçekten acaba öyle bir şey mi söz konusu? Biraz daha uzak kültürlerden veya farklı kültürlerden biriyle mi acaba bir aşk yaşayacaksınız? Belki e, farklı bir şehire çalışmak için iş vasıtasıyla gidip orada mı e, birini bulacaksınız? Çünkü e, kartların tümünden aslında böyle bir enerji aldım ve burada da kültür ve din geldi. Din, kültür ve dünya görüşünüzdeki farklılık ilişkinizi etkiliyor dedi. Kalbinizi dinleyin. Eğer o gerçekten doğru kişi ise farklılıklardan ziyade ortak noktalarınıza odaklanın dedi. Ve burada bir de şefkatli bağlantılar kartı geldi. on dört numaralı denge kartının numarasıyla birlikte geldi ki açılımda dengeyi de zaten vermişti. Şimdi ben size burada bu denge kartını gördüğümde geçmişte bakın dengenin de sayısı on dört, geçmişte eğer dengelerin şaştığı bir ilişkiniz varsa veya diyelim ki siz çok verici oldunuz, biraz daha sevginizi gösteren taraftınız ama o bu e, sevgisini göstermek konusunda pek iyi değildi, sizin kadar verici değildi. Sanki öyle bir ilişkiden çıkmışsınız gibi hissediyorum ve bu artık tersine dönüyor. Gerçekten şefkatli bir bağlantı kuruyorsunuz. Sizi sevecek bir insan buluyorsunuz. Aranızda illa kültür ve din farkı olmak zorunda değil ama belli başlı farklılıklar olsa bile siz bunları o sevgiyle birlikte dengeliyorsunuz. Yani o şekilde hissettim burayı. Hani e, bu aranızdaki sevgi bağı, şefkat bağı aranızdaki farklılıkları sanki ortadan kaldırıyor. Bunları dengeliyor gibi hissettim açılımın bütününden.
Şimdi açıkça görüyorsunuz ve işbirliği zamanı dedi baykuş, karınca ruhu. Zaten burada karınca ruhu çalışma hayatınızda yeni bir başlangıcın olabileceğini, finansal anlamda yeni başlangıçlar olabileceğini söylemiştim ve bir sayısıyla birlikte bir karınca ruhu geldi. Gerçekten bu arada iş temponuzun yükseldiği bir dönemde de olabilirsiniz veya belki bir partnerle iş kurma söz konusu olabilir bazılarınız için. Öyle bir enerji de aldım. Şimdi açıkça görüyorsunuz dedi burada baykuş ruhu. Daha önce söylemiştim zaten size Azize kartıyla beraber, yani sanki bir bekleme enerjisindeydiniz ve bir şeyler bir sır perdesinin altında gizliydi ve güneş kartıyla birlikte artık netliğe kavuştu. Artık e, hayatınızda nereye gitmeniz gerektiğini bileceğiniz bir döneme giriyorsunuz sanki. Hem gerek ilişkilerinizde gerekse e, iş hayatınızda tam olarak sınırları çizdiğiniz, net olarak ben şu yöne gidiyorum dediğiniz, açıkça e, olasılıkları, ihtimalleri ve bunların sonuçlarını gördüğünüz bir döneme giriyorsunuz. Artık öyle çok fazla düşünmek yok. O Azize kartındaki gibi çok fazla sezgilerle acaba şöyle mi olacak, böyle mi olacak, bunu mu yapsam daha iyi, şunu mu yapsam daha iyi dediğiniz bir şeye gerek yok. Çünkü siz zaten artık kendiniz için neyin iyi olacağını yani kesinlikle karar vermiş olacağınız bir sürece giriyorsunuz. Hayatınızda bir şeyler oldukça netliğe kavuşuyor şeklinde burayı yorumladım. Evet sevgili Başak Burçları, sizin de açılımınız bu şekildeydi. Çok da güzel bir açılımdı. Çok da pozitif kartlar geldi. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız, beğen butonuna basarsanız ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.